Ufuk Yılmazoğlu ile Hayat Yolu programına hazır mısınız? Hayatın içinden, hayata dair Edirne'den Ardahan'a, hayat yolu her yerde. Türkiye'nin her yerinden, hayatın içinden gerçek yaşam hikayeleriyle bazen hüzünlü, bazen de neşeli ve samimi yüzüyle Anadolu insanının her daim yaşantısını, duygularını, hayat mücadelesini ekranlarınıza getiriyor.
Birbirinden farklı hayat hikayeleriyle insanlar neler yaşamışlar, geçmişi, hatıraları, özlemleri, anıları, sevinçleri, hüzünleri bu programda olacak.
Hayatımı ben buraya vermişim. Buranın, buranın soğuğuna kurban olayım ben. Eskiden çok huzurluyduk.
Yaşamımızı öyle sürdürmüş gidiyoruz yani, başka bir şey yok.
Dedi ki xalan kurban olsun, sen tetenden gelende ne pişireyim size?
E daha iyi, daha ne anladı?
Altı buçuk yedide kalkıyorum.
Bugünkü durağımız Beykoz'un Cumhuriyet Köyü.
Trabzon Başkale.
Ulan yok ben buna babam zorla verdi beni buna. Bırak. Ben bunu istemedim. Ha buna evlendim. <laughs> Olacak ulan.
Kaçtı mı hanımım ya?
Yıldız tevesinde başlar hayat yolu, hayat yolu.
Yığılardık orada, sofra koyardık, çayımızı, ekmeğimizi yiyerdik, çıkardık.
Hani?
Biz bir evli
Ah, ah.
Eski günler yalan oldu, zalim geldi geçti benden oy.
Hayat Yolu programı yeni bölümüyle Pazar saat on ikide Yıldız T V ekranlarında. Sakın kaçırmayın.